Kocaman alkışlarla. Buyurun efendim. Arz ederim. Müthiş. Şimdi Göksün gel. Gel bakayım Göksün. Bak Göksün Levent abi gibi, o Levent abi bu grubun şefi. Dolayısıyla Göksün sazını alarak geliyor. Herhalde. Herhalde yani. Göksün gel. Göksün nasıl gidiyor albüm? Enstrümantal. Livaneli şarkıları güzel gidiyor. Mikrofona konuşmaya da öğrenin artık. Hep çalmayla olmaz bu Göksün'üm. O küpeler annemin küpelerine benziyor. Ben de takacağım ama annem, Allah uzun ömür versin. Annemin bana en büyük hediyesi odur. Şimdi bir şarkı çalar mıyız? Re üzeri olsun.
Tabii.
Ama önce enstrümanlı sergiyle konuklarımız müzik kültürü olan insanlar bizi dinler. Dolayısıyla donanımlı, katmanlı insanlar, çok müzikten bilen insanlar. Önce bize klarneti bir sergile lütfen.
Peki.
Göksün'ümü dinliyoruz.
Şarkıya bakar mısınız abi? Dinleyin bak. Çok özel bir eser, çok. Yatar gül harmanı gibi, canımın dermanı gibi. Yatar gül harmanı gibi, canımın dermanı gibi. Her yanında çiçek açmış binboğa ormanı. Her yanında çiçek açmış binboğa ormanı. Bilenler. Nesine yar nesine, ölürüm yar sesine. Bir daha vursaydı nefesin nefesine. Bir daha vursaydı nefesin nefesin. Bir daha söyle. Nesine ya. Sevgilim, sevgilim. Dön abi şarkıyı siz. Bu gece bir mermi gibi hissettim yokluğunu. Bu yaz havasında, bu bahar havasında etimdesin. Dişlerinle ısırdığın kızılcığa doyamadım. Kadabardos sesi geliyor dere boylarında. Bu gece ayrılığımızın bin kere, bininci gecesi galiba. Tütün gibi tükendi zaman sevgilim. Oysa ben seni erken yaşayıp aç parantez lise, hiç kaybetmemek için taze, hudutsuz sevdim. Yüreğimin yenilmez aşk tanrıcası. Bu gece yazık ve özlemlerin gecesi. Gırtlağıma kadar doluyum İstanbullarda. Gırtlağıma kadar doluyum ulan.
Okyanusta intihar eden, kıyıya vuran bir balina gibiyim İstanbul'da. Eskimiş sezek altına sığınan kırlangıç kuşu gibiyim. Ah benim sevgilim, bu gece bir mermi gibi hissettim etimde yokluğunu. Etme gel gülüm, etme gel. El gibi çıplağım sensiz, el gibi çıplak, el gibi çıplak, el gibi... Sahne bitti la burada. El gibi çıplak. Nesine yar, nesine. Bir de... Bu şarkılar hatıramız olsun, büyük insan. Elleri öpülesiler. Bu şarkılar hatıramız olsun. Of, of. Canım sese mi geldin? Kadem basa mı geldin? Canım sese mi geldin? Kadem basa mı geldin? Sağ olsam gelmez idin, öldüm yasam mı geldin? Sağ olsam gelmez idin, öldüm yasam mı geldin? Everybody! Nesine yar, nesine, ölürüm yar sesine. Bir daha vursaydı nefesin nefesine, bir daha vursaydı nefesin nefesin. Göksün.